Bakara iki yüz otuz bir Kırık Meal. Ve iza tallaktum ve boşadığınız vakitte kimi en nisae kadınları ailelerinizi febelagne onlar da ulaşınca neye? Ecelehünne iddetlerinin sonuna, yani iddetlerinin sonuna yaklaştıklarında feemsiku artık tutun kimi hünne o kadınları, yani onlara dönün neyle? Bir ma'rufin marufla, yani aklen ve şer'an iyi olarak kabul edilen şekilde, o da ric'atle kadınlara zarar kastetmeyip onlarla güzel geçinmeyi murat etmektir. Ev serrihu yahut salıverin kimi hünne o kadınları neyle? Bir ma'rufin marufla, yani iyilikle ve güzellikle onları salıverin ki zaman uzatmadan iddetleri bitmiş olsun. Ve la tumsiku ve tutmayın kimi hünne o kadınları niçin? Ziraren zarar vermek için. Lita'tedu neticede onlara zulmedesiniz için. Yani müddeti uzatarak onlara zarar edip ve sonunda fidye verip boşanmaya zorlamakla kendilerine zulmedesiniz için onları tutmayın. Vemen her kim yef'al yaparsa neyi zalike bunu, yani ailesini zulüm kastıyla tutarsa faqad zaleme muhakkak zulmetmiş olur. Kime? Nefsehu kendine, yani ailesine yapmış olduğu zulümden dolayı kendini azaba atmak suretiyle ona değil aslında kendine zulmetmiş olur. Ve la tettehizu ve ittihaz etmeyin, edinmeyin neyi? Ayatillahi Allah'ın ayetlerini, yani kadınlar hakkında zikredilen hükümlere şamil ayetlerini veya bütün ayetlerini ne edinmeyin? Hüzüven kendisiyle alay edilmiş. Yani ayetlerden yüz çevirip onlarda bulunan ahkamı muhafazada gevşeklik etmeniz suretiyle o ayetleri alaya almayın. وَذْكُرُوا ve hatırlayın neyi? Ni'metallahi Allah'ın nimetini kim üzerine? Aleykum sizin üzerinize, yani İslam ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi Allah'ın size vermiş olduğu büyük nimetlerin haklarını yerine getirerek onlara şükürle mukabelede bulunun, karşılık verin. Vema ve o şeyi hatırlayın ki enzele Allah indirdi kim üzerine? Aleyküm sizin üzerinize, o da nedir? Minel kitabi kitap, yani Kur'an-ı Kerim daha vel hikmeti hikmet sünnet ne olduğu halde indirdi. Ya'izu vaaz eder olduğu halde kime küm size neyle bihi onunla kitap ve hikmetle, yani Allah'ın size kendileriyle vaaz etmek üzere indirdiği kitap ve hikmet nimetini de hususen hatırlayın. Vattaku ve korkun kimden? Allah'e Allah'tan, yani emirlerini tutup yasaklarından kaçmakla onun azabından sakının. Ve'lemu ve bilin ki ennallâhe muhakkak Allah bikulli şeyin her şeyi alimun ziyade bilicidir. Yani yaptığınız ve terk ettiğiniz işlerden hiçbiri ona gizli değildir. Haliyle onun azabından sakının. Ve izâ tallaktumun nisâe febelagne ecelehunne feemsikûhunne bima'rufin ev serrihuhunne bima'rufin ve lâ tumsikûhunne zirâren lita'tedû ve men yef'al zâlike fekad zaleme nefsehu ve lâ tettehizu âyâtillâhi huzuva. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ve kadınları, ailelerinizi bir veya iki talakı ric'iye, talakı ric'i ile boşadığınızda, onlar da iddetlerinin sonuna ulaşınca artık onları ya ma'rufla kendilerine dönüp şeriat ölçüleri üzere haklarında güzelce muamele yaparak iyilikle tutun, tekrar boşamaya kalkmayın veya kendilerine dönmeyerek iyilikle salıverin. Fakat onlardan bir karşılık alarak hul yoluyla boşanmaya mecbur ederek kendilerine zulüm etmeniz için belirli bir zaman için dönmek gibi bir sebeple zararlarına olarak onları nikahınızda tutmayın ve her kim bunu yaparsa, sırf zulmetmek için ailesini tutarsa muhakkak o, muhakkak o ailesine değil kendine zulmetmiş olur ve Allah'ın ayetlerini onlara muhalefet ederek eğlence edinmeyin ve Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini ve bilhassa sizlere kendileriyle öğüt vermek üzere indirdiği kitap ve hikmeti, Kur'an ve sünnet nimetlerini hatırlayın ve Allah'tan korkun ve bilin ki muhakkak Allah her şeyi hakkıyla bilendir.